Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, Cem Zeytin halka arz sonuçları belli oldu. Şöyle bir baktığımızda halka arzda beklenenden daha düşük bir talep gelmiş görünüyor. Özellikle bireysel yatırımcılar tarafından. Bireysel yatırımcılar tahsisat tutarının yaklaşık 1.8 katı kadar bir talep gelmiş. Yurt içi kurumsal yatırımcılar ise tahsisat tutarının 5.69 katı kadar bir talep gelmiş. Burada yurt içi kurumsal yatırımcılardan daha yüksek 5.7 kadar bir talep gelmişken yurt içi bireysel yatırımcılardan daha az bir talep gelmiş. 1.8 katı kadar çok düşük bir talep gelmiş görünüyor. Bireysel yatırımcılara 60 milyonluk bir lot ayrılmıştı. 60 milyonluk lota gördüğünüz gibi burada 437.342 kişi katılmış. Bireysel yatırım, kurumsal yatırımcılarda ise 101 kişi katılmış 40 milyon lot için. Şöyle 60 milyon lotu 437.342'ye bölersek ne düşer hemen ona bakalım. 60 milyon lot dağıtılacaktı. Hemen bir bakalım. 437.342 kişi katıldı. Burada normalde her bir bireysel yatırımcıya 137 lot, 138 lot düşmesi gerekiyor. Ancak burada 1.8 katı kadar da talep gelmiş. Aslında buradaki talep miktarı da çok fazla değil. Beklenenin altında bir talep. Özellikle bireysel yatırımcılardan 1.8 katı demek neredeyse burada yani 200-250 lotlar gelmiş olabilir. Daha fazlası da gelmiş olabilir. Çünkü herhangi bir burada bir tahminde bulunmak zor. Daha lotlar kesinleşmedi. İçsel bilgiye ulaşacak olan kişilerin almış oldukları herhangi bir lot miktarı yok. En azından içsel bilgiye ulaşacak olan kişilerin almış oldukları lotlar olsaydı oradan bir tahminde bulunabilirdik. Oradan anlayabilirdik. Kurumsal tarafta da lotların %5 ve daha fazlasını alan herhangi bir yatırımcı grubu söz konusu değil. Şimdilik 138 lot gibi görünüyor ama bu daha fazladır muhtemelen. Çünkü 1.8 katı demek en az burada bir 200 lotun üzerine çıkma ihtimali var demek. Tamamı karşılanır mı? Düşük ihtimal de olsa tamamının karşılanma durumu da söz konusu olabilir. Onu da söyleyebilirim. Bakalım, merakla bekliyoruz biz de kaç lot düştüğünü. Kesinleştiği anda sizlere bildireceğiz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.